Kütüphanede Hayat Var teması adı altında bu yıl 58.si düzenlenen Kütüphane Haftası açılış programımıza hoş geldiniz.
Her gün sanal alemde bir olayla, farklı bilgiyle karşılaşsak bile, farklı siteler, farklı uygulamalar olsa bile bizler dokusuyla, kokusuyla, rengiyle, kitaplarla olan bağımızı hiçbir zaman koparmadık. Geldiğimiz bu günlerde kütüphanelerimiz farklı argümanlarla, farklı kültürlere köprü olmaya, her yaştan, her gönülden insana bilgi vermeye, sevgi ve güzelliği sunmaya, kapağı her açıldığında her okuyucusuna farklı dünyalar sunmaya, binlerce kitabı bünyesinde barındıran kültürler arası bir köprü olmaya kütüphanelerimiz devam ediyor. Bizler de bu önemli vazifeleri üstlenmiş, kültürümüzün vazgeçilmez alanları olan kütüphanelerimiz için her gün var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. İnşallah Sayın Valimizin ve kıymetli yöneticilerimizin de desteğiyle Manisa'mıza sürekli yeni kütüphaneler kurmaya devam ediyoruz ki geçtiğimiz günlerde yine Yunus Emre Belediye'mizin desteğiyle yeni bir kütüphanemiz daha Manisa'ya kazandırılmış oldu. Önümüzdeki kütüphane haftalarını yeni kütüphanelerde kutlamak dileğiyle herkesi en iyi dost ve arkadaş olan kitaplarla buluşmaya davet ediyor. Kütüphane haftamızı tekrar kutluyorum. Tekrar ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Halk Kütüphanesi'nin bununla ilgili şu anda ihale sürecindeyiz. 8 Nisan'da ihalesi olacak. İnşallah yeterli katılımcı bulur ve ihale edersek Halk Kütüphanemizin de Manisa'ya yakışır bir şekilde yapılmasını sağlamış olacağız. Kitaplar önemini ne kadar alternatifler çıkarsa çıksın korumaya devam edecektir. Ve bizler ne kadar kitap okursak o kadar diğer emsallerimize göre öne geçeceğiz demektir. Ve doğru bilgilerle donanmış olacağız demektir. Aksi takdirde sadece internete, sosyal medyaya bağımlı kalırsak oradan bizlere verilen yalan yanlış bilgilere mahkum olmak durumunda kalırız. Kütüphanecilik konusunda kuşkusuz bu teknolojiyi yine kullanacağız. Ama bunu kullanırken tabii ki kitaplarla bu teknolojiyi yan yana getirerek kullanmak esas olacaktır diye düşünüyorum. Ve belki bugün için kütüphane deyince aklımıza bina, binanın içinde kitaplar, çalışma salonları, içinde eğer imkan varsa kafeteryası akla geliyor ama Aslında öyle görünüyor ki bu gidişle yakında biz kütüphanelerimizi ve kitaplarımızı cebimizde, bilgisayarımızda taşıyor olacağız. Ve istediğimiz birçok yayını kütüphanelerin uygulamalarına girmek suretiyle oradan okuma şansını bulacağız. Şimdi de kısmen bu uygulamalar var ancak kütüphaneler adına sanıyorum çok yaygınlaşmadı. Bu da giderek yaygınlaşacaktır diye düşünüyorum. Hep okuyalım. Okuyarak beynimizi dinç tutalım. Kütüphaneler haftanızı bu vesileyle kutluyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Ulusun, korkma, nasıl böyle bir manı var? Medeniyetle değil, tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gölgeni dursun bağımsızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, hırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapar milletimin istiklal.
Sergiye emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.
Tarımsal Kalkınma Kooperatiflerimizin Birlik Başkanı üyeyiz biz de.
İyi. İyi. Pazarlama inşallah. Geldiler, görüştük. Siz demek yok onların o zaman. Onları biz şimdi
Aslında 13 kooperatif, 5 arkadaşımızın temsilcisi, işte 13 tane kooperatif oldu.